Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, başarılı ve güzel oyuncusu Özge Gürel'den yeni paylaşım geldi. Gürel tarzını konuşturan paylaşımlarıyla dikkat çekmeye devam ediyor. İşte Özge Gürel'in yeni görüntülerini sizler için videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.